İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Programımıza hoş geldiniz. Bu akşamki program konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Kartal Belediye Başkanı aday adayı, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Hüsnü Süslü. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sevgili izleyiciler, şimdi Sayın Süslü'yü tanıyanlar yeteri kadar vardı ama tanımayanlar için ben biraz belki bir kısa bir hatırlatma yapmakta fayda görüyorum. Sevgili Süslü Kartal'da, Kartal'ın köklü ailelerinden Erzincanlı ama Kartal'da uzun yıllardır Kartal'da doğma büyüme Kartallı bir aile. Kartal'ın en köklü ailelerinden bir tanesi. Belediye başkanlığına bu dönem aday adaylığına koydu, talep açtı. Tabii Hüsnü Süslü kimdir? Biraz kendisinden izleyelim, benim anlatmamın ötesinde. Kendisi bize kendisini anlatsın, bir dinleyelim. Daha sonra da adaylık sürecinde, belediye başkanlığı olduğu süreçte neler yapacak, nasıl bir katkı sunacak Kartal'a onu görüşelim. Sayın Hocam, önce bir Hüsnü Süslü kimdir? Bir sizin ağzından tanıyalım.
Peki. Öncelikle sayın seyircilerimize iyi akşamlar diliyorum. Ben 1970 Erzincan doğumluyum. Yaklaşık 7 yaşındayken İstanbul Kartal'a gelmiştik. Tabii ondan sonrasında ilk orta lise eğitimi tamamını Kartal'da gördüm. Ardından İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. 2 yıllık bir mecburi hizmet ve pratisyen hekimliğim, işte Mardin Kızıltepe'de, ardından Kocaeli Gölcük'te derken 1997 yılında tekrar Kartal Eğitim Araştırma'da ihtisasa başladım, uzmanlığa başladım. Aralıksız olarak da bugüne kadar Kartal'da görev yaptım aslında. Ben en son, yani ilk ihtisasa başladıktan sonra Kartal'da yaklaşık olarak 16 yıllık bir görev sürecinde uzman olarak orada görevde bulundum. Ardından ikinci bir uzmanlık aldığımda yine aynı şekilde orada bulundum. Son 7 yılını Kartal'da Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ağrı merkezinin sorumlu hekimi olarak görev yaptım. Geçen sene 2013'te 2012'de istifa ederek Maltepe Üniversitesi'ne geçtim. Orada bir ağrı merkezi kurduk. Aynı zamanda üniversitenin öğretim görevlisiyim. 2011 yılındaki genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi 1. Bölge 15. sıra milletvekili adayıydım. Seçilemeyince tabii kamu görevine geri döndüm. Bir yıl kadar çalıştıktan sonra da üniversiteye geçtim. Bu dönemde de şu anda Kartal Belediye Başkanlığı için aday adayı olarak tekrar yollardayız.
Talep açtınız. <laughs> Aslında benim milletvekilliği ilgili benim hatırlatma yapmam gerekiyor da biz de bazen böyle unutuyoruz. İyi ki de hatırlattınız. Geçtiğimiz dönem sevgili Süslü milletvekili için aday adayıydı. Şimdi sevgili hocam, 7 tane mi 8 tane mi adayımız oldu şimdi bizim Kartal?
8 aday.
8 aday oldu değil mi? Sevgili Altınok hocamla birlikte 8 aday oldunuz. Tabii ben bu arada bu soruya geçmeden önce sevgili izleyicilerimize bir telefon numaralarımızı da verelim. Belki arayanlar olabilir, katkı sunanlar olabilir. 0216 483 54 54 0216 483 54 54. Sevgili izleyicilerimiz arayabilirler bu telefondan. Sevgili Süslü'ye soruları olabilir. Katkı sunabilirler. Şimdi adaylık süreci başladı. Mevcut belediye başkanımız var ama tabii şimdi genelde kamuoyunda şu şey var. Hani niye aday oldunuz ya da hangi sahile aday oldunuz? Neler, hangi amaçla aday oldunuz? Kafanızda neler vardı da aday oldunuz? Niye böyle bir talep açtınız? Böyle bir herkeste böyle bir şey vardı. Kafadan bir merak vardı. Sorar. Ben onlar adına sorayım.
Şöyle söyleyeyim, yaklaşık olarak 7 yaşındayken Kartal'a geldim dedim. Kartal'ın dışında bir yerde yaşamadım. Tüm hayatınız burada geçince tabii sürekli aynı insanlarla göz göze geliyorsunuz. Aynı sokaklarda top oynadığınız sokaklar, koşturduğunuz sokaklar, büyüdüğünüz sokaklar ve sonrasında da hekim olarak da burada hizmet ettim ben. Şöyle ki Kartal'da birçok dönemi yaşadım. Ben 1970'lerin o çok olayların olduğu dönemi de yaşadım. 80 darbesinde junta döneminin siyasal yaşama etkisini de Kartal'da gördüm. 90'lı yıllarda faili meçhullerin Kartal halkında yarattığı travmaları, sonrasında Kartal'da mezar evlerin, yani evlerin içinden çıkan mezar evlerin Kartal insanlığı üstündeki travmalarını gördüm.
Şu şeydeki değil mi o? Evet. Mezarda.
Ve bunların hepsiyle ben birebir yaşadım. 16 yıl yaklaşık olarak hekim olarak görev yaptım Kartal'da. Kapım herkese açıktı. Herkes kapıyı çaldığında, içeri girdiğinde benim branşımla ilgili olsun olmasın, sürekli insanların derdine bir çözüm noktasında elimden ne geliyorsa onu yapmaya çalıştım. Bunun haricinde hiçbir zaman da makam derdim olmadı. Ben sağlık problemi olan sağlık için koşmaya ya da düşenin elinden tutmayı kendime ilke edinmiştim. Bu gelinen süreçte tabii ki sizin talebiniz de olabilir ama insanların ciddi manada bir baskısı oldu.
Ben onu soracaktım, evet.
Açık ve net söyleyeyim. Yani bu dönemde ben milletvekili adayı iken İstanbul'un Anadolu yakasında neredeyse gezmediğim bir nokta kalmadı. Kartal için ben böyle bir şey belki de ilk dönemlerde aklımda yokken sonra insanlar büyük bir baskı oluşturdu. Kamuoyu baskısı oluştu. Aday olmam konusunda. Çeşitli vesilelere bu dile getirildi. Sonra ben 2011'de bu seçilememekten sonra kamu görevine geri dönmüştüm ama İnsanların içinden hiçbir zaman ayrılmadım. Yani cenazelerine, düğünlerine, etkinliklerine her koşulda katıldım. Bu diyaloğu sürdürdük. 2 yılın sonunda edindiğimiz izlenim, onların yaratmış olduğu kamusal baskı nedeniyle de bu dönemde aday adaylığına soyunduk. Dileriz ki Allah yüzümüzü utandırmaz.
İnşallah, evet.
Bu noktayı bir şekilde görevle taçlandırırız diyorum.
İnşallah. Vallahi o kadar soru var ki şimdi ben nereden başlayayım diye bakıyorum şimdi. <clears throat> Şimdi şeylere gireceğim ama biraz böyle neler yapmayı düşünüyorsunuz? Kafanızda neler var? Aday olduğunuzda, adaylaştığınızda biliyorsunuz önce bir aday olacaksınız. Daha sonra belediye başkanlığı inşallah aday olursunuz, kazanırsınız. Kafanızda neler var? Mesela ne yapmayı düşünüyorsunuz geldiğinizde? İçinizde bir uhde olarak ya ben geldiğimde şöyle şöyle şunları yapacağım. Gördüğünüz eksikler vardı. Yıllardır aile olarak da burada oturuyorsunuz. Kartal'da oturuyorsunuz. Birçok şeyi zaten eksiklikleri biliyorsunuz. Şey anlamda söylemiyorum. Yani bir mevcut belediye başkanına bir eleştiri anlamda söylemiyorum zaten. Ama sizin de kendinize göre bir takım kafanızda belediye başkanı olduğunuzda yapacağınız şeyler vardır. Biraz mesela oralara girelim. Ne yapacaksınız? Neler düşünüyorsunuz mesela?
Şimdi şunu söyleyeyim ben.
Bir ara bir bahsetmişsiniz. Bir kültür evleri falan.
Şimdi söyleyeyim öncelikle. Ben mevcut belediye başkanımıza 4,5 yıldır Kartal'da göstermiş olduğu hizmetlerden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. 6 aylık bir süreci var daha. Bu önümüzdeki süreç için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sonuçta 30 Mart'taki seçimden sonra kader neyi gösterir, seçmen neyi, hangi yolu gösterir bilemem. Ama bu dönem için kendilerine hizmetleri için teşekkür ediyorum.
Tabii.
Şunu herkes bilmeli. Ben siyaseti birilerinin hataları ya da başarısızlıkları üzerine yapmadım, yapmam. Yani ben bu göreve eğer talep açıyorsam daha iyisini yapacağım inancıyla, iddiasıyla ortaya çıkıyorum. Bayrak yarışıdır bu diyorum. Bu bayrağı çok daha yükseğe, çok daha öteye taşıyacağım iddiasıyla çıkıyorum. Sağlıkçı olmanın verdiği bir nedenle de ve de 16 yıldır bu Kartal'da kronikleşen bir takım problemlerin de varlığı nedeniyle ben öncelikle sağlık üzerinden bir takım projelerle var olmayı, öne çıkmayı tercih ediyorum. Yani insana dokunan projeler öncelikli olmalı. Gerekçesi de şu. Hükümetler 5 yıllık, 10 yıllık kalkınma programları yaparlar. Sizler yerel yönetimler olarak 7 yıl sonra, 8 yıl sonra bütçeden ne kadar kaynak alacaksınız, sizden ne kadar kesinti yapılacak, bunlar kayıtlara geçmiştir. Yani siz farklı yatırımlara, farklı noktalara gidemezsiniz. O zaman yerel yönetimlerin özelliği halka dokunacak projeler ortaya koymaktır. Bizim de tüm iddiamız bu.
Biz ilerleyen saatlerde vakti olursa söyleyeceğiz. Örneğin sağlık merkezi, örneğin ileri derecede fiziksel zihinsel engeller için rehabilitasyon ya da tabii ki eksikler.
Ya bunlar eksik değil mi hocam? Eksik, evet.
Yani bu batılılaşmanın, modern toplum olmanın gereği olarak söylenen bir takım hizmetlerdir ve bunlar yapılmalıdır. Örneğin bizim en çok hasta nakliyle ilgili yaşadığımız sıkıntılardır ya da ulaşımla ilgili yaşadığımız kültürel etkinlikler üzerinde yaşadığımız birçok sıkıntılar var. Bunlar hepsini projelerimizi ortaya koyacağız. Yeri geldiğince bunları anlatacağız size.
<coughs> Evet. Şimdi bir ara konuşurken aklımda kalmıştı. Onu bir atlamak istemiyorum. Çünkü çok önemli bir şey. Benim çok değer verdiğim bir şey bu projeden bir tanesi. Mahallelerde kültür evleri, yerel kültürler yaşatma gibi bir şeyden bahsetmiştiniz. Yani sohbet ederken de onu ben unutmadan bir orayı bir açalım da ondan sonra.
Şimdi şöyle bir şey. Oraya gelmeden evvel tabii bu projelerimizden bir tanesi ama biz şöyle bir proje söylemiştik. 7 gün 7 kültür diye. Şimdi bakın bütün belediyeler festivaller yapıyor. Ama Kartal'ın farklı bir özelliği var. Kartal uzun zamandır, yani bu 1930'lu yıllardan bu yana Türkiye'nin 7 bölgesinden, Balkanlardan göç alan bir kent. Yani Kartal'da doğmuş olan kuşağın dedeleri de Türkiye'nin farklı bölgelerinden, yani 7 bölgesinden ve de üstüne üstlük Balkanlardan gelen. Şimdi bunlar her geldiğin insan topluluğu kendilerine ait bir mahalle yaratmış. Bir nevi Batı toplumları gettolar gibi.
Kartal'da mesela
Yani ben Erzincan'da olduğu için söylüyorum, Erzincan Mahallesi. Yani en azından oradan başlayalım.
var, evet. Var değil mi? Tabii.
Var tabii ki. Yani Siirt Mahallesi. Yani böyle bölge üzerinden tanımlama. Tabii böyle bir resmiyete bir mahalle yok ama Siirt Mahallesi.
Yok ama öyle oluşmuş ya değil mi?
Siirt Mahallesi diye bilinen mahalle.
Evet.
Şimdi bu şöyle bir şey. Gelen biri, öncü olarak gelen biri tanıdığını yanına alıyor. O onun tanıdığını alıyor derken aynı şehirden, aynı köyden, aynı ilçeden bir takım insanlar gelip aynı noktaya yerleştiği için diğer bölgeden gelenler bir farklı noktaya gidiyor. Derken kültürler birbirine uzaklaşıyor.
Ama zaten ismi de öyleymiş. Mesela Erzincan Mahallesi, ismi de Erzincan Mahallesi.
Aynen.
Evet, evet.
Erzincan Mahallesi, yani yeni ismi Erzincan Mahallesi değil ama kuruluşken Erzincan Mahallesi olarak bu kurulmuştur.
Erzincan Mahallesi diye kurulmuş, evet.
Şimdi bizim düşüncemiz şu. Özellikle son yıllarda bir barış projesi uygulanıyor toplumumuzda. İnsanların her şeyle barışması noktasında. Biz buna yerel yönetim olarak nasıl bir katkı sunabiliriz derseniz 7 gün 7 kültür dediğimiz bir etkinlik. Şöyle ki bizim düşüncemiz şu. Kartal geniş meydanlara sahip, geniş alanları mevcut. Biz bu meydanlarda Bölgeye has bir takım kültürel etkinlikler düzenlersek insanların birbirini tanıması, çok daha kaynaşması ya da İstanbul'un farklı noktalarından insanlara bir ilgi odağı oluşturabiliriz. Örnekleme yapıyorum. Bir festival başlattınız. Bu 7 gündür ya da 14 gündür sürer. Ama tamamen yöresel festivallerden bahsediyoruz. Bu festivallerin diyelim ki birinci gününde Doğu Güneydoğu bölgesinden gündüz saatinde hijyenik ortamlar, ona göre kurulmuş alanlarda yemek festivali. Benim en büyük hayallerimden bir tanesidir. Yemeğe de 3 gün.
Yöresel kendi yöre yemekleri değil mi?
Tabii ki.
Yöre kültürlerini, evet.
Yörük. Yani Güneydoğu bölgesi gelecek. Diyarbakır, Urfa'sı, Mardin'i kendi yöresel yemeklerini yapacak ve sunacak. Bunun akabinde ve ilerleyen saatlerde halk gösterileri, folklor derken tabii ki sonrasında müziği, yöresel müzik.
Kendi yörenin gösterileri, kendi kıyafetleriyle. Evet.
Birinci bölge yaptınız, Doğu Anadolu, Güneydoğu yaptınız, Karadeniz yaptınız. Önemli oranda Balkan göçmeni var, Balkan göçmenleri, Ege'den göçen önemli bir nüfusumuz var bunları. Bunları yaptık. Bunlar bir festival. Yılda bir kez yapılıyor.
Bir kez yapıyor. Evet.
Ama biz bununla da yetinmek istemiyoruz. Örneğin mahallelerde bu insanlar yaşadığına göre bu insanların yaşam şeklini biz başkalarına ayna olarak tutmak istiyoruz. Nasıl olabilecek? Yine Erzincan Mahallesi'nden diyelim. Erzincan'ın özelliği nedir? Bakır işçiliğidir ya da tulum peyniridir ya da balıdır.
Evet.
Bunlardır. Öyle sokaklar oluşturulmalı ki belki de devasa olmayacak ama o sokaklarda bir bakır sokağı dediğimizde bakır el işçiliğini İstanbul'da taşınabileceğinin örneklerini göstereyim.
Evet. Orada mesela biz gelip orada onu şey olarak yapacak.
Tabii ki, tabii ki. Yani biz 5393 sayılı Belediyeler Yasası'nın 14.
Çok güzel.
15. maddelerinin bize verdiği yetkiler sonucunda bunlara gerekli katkıyı, maddi katkıyı, yer temini hususunda gerekli katkıyı yapacağız. Örneğin Siirt Mahallesi'nde. Yani Siirt deyince kilimi akla geliyor, fıstığı akla geliyor, büryani akla geliyor ya da balı akla geliyor.
Büryanı geliyor mesela, değil mi? He. Evet.
Şimdi böyle bir sokak oluşturduğunuzda Kartal'ın sahil bölgesindeki mahallelerinden insanların ya da komşu mahal ilçeler, Maltepe'nin, Pendik'in oraya gelip alışveriş yaptığını düşünün.
Evet. Tabii ekonomi de canlanacak aynı zamanda.
Bir ekonomi canlanıyor. İki, insanlar birbirine çok daha sıcak ilişkide. Ben her zaman şuna inanırım. Diyalog, konuşma varsa çözülemeyecek hiçbir problem yoktur. Biz bunları yaşatmak istiyoruz. Yani siz merak edeceksiniz. Ya Karadenizli'nin acaba bu akşam yemeği ne var? Yani mıhlaması,
Mıhlaması mesela. Tabii. Çok ünlü mesela.
karalahana sarması, çorbası, mısır ekmeği vardır bunlar, evlerde yapılıyordur.
Tabii.
Ama bunu bir de bir sunmak vardır.
Balık çorbası tabii.
Yani bunları sunmak vardır. Karşınızdaki insana ikram etmek vardır. Ha bunlar maddi olarak satılacak orada. Bakın biz Bu meydanlarımızda, bu yapımızla 15 milyonluk İstanbul'da çok büyük kitleleri Kartal'a çekebiliriz. Bu festivallere insanlar gelip bu festivale katıldı, bu yemeklerden tattı. Bunun haricinde diğer esnaf da bundan faydalanacak. Yani sonuçta biri marketten bir şey alacak, biri başka bir kafeye oturacak, bir çay içecek.
Tabii.
Sonuçta bir canlılık.
Belki o memlekette ticari bağlantılar yapacak bir şey almak için mesela değil mi?
Aynen öyle.
Ondan da bir şey yapacak yani.
Yani hizmet sektörünü Kartal'da biz çok da öne çıkarmak istiyoruz. Ve bunu diğer ilçelerde örnek olabilecek projelerle gerçekleştireceğimize inanıyorum.
Tabii kaç yöre mesela diyelim ki orada yani atıyorum işte 5 yöre ya da 6 yöre varsa mesela her birine ikişer gün mesela verilse onlar orada mesela bakır işlemi hem işleme yapacak orada hem mesela satacak, gelen alışveriş yapacak.
Aynen.
Belki onların Erzincan'dan bağlantısını yapacak, toptan belki alışverişini yapacak, belki sipariş verecek. Yemeklerle ilgili de mesela dediğin gibi bir de bunlar kardeşçe bir yaşamı da kaynaştıracak. Çok güzel proje yani.
Bakın şöyle söyleyeyim.
Evet.
Yani turlar düzenlenir. Doğuya, Güneydoğu'ya insanlar gider. Gittiğinde gündüzden şehirleri dolaşıyor ama akşamında yemeğini, müziğini. Bakın ben o bölgelerde yaşadım.
Evet.
Öylesine büyük hazineler ki anlatılmaz. Siz bunları İstanbul'a taşıyorsunuz. Çünkü insanlar şu anda yöresel dernekleriyle bunları yaşamak istedikleri için bu yöresel derneklerin içinde varlar. Yöresel dernekleriyle bir araya geliyorlar. Biz yalnızca bunların bu çabalarına el uzatıyoruz. Bir kez daha tokalaşıyoruz, sıkıca tokalaşıyoruz, biz yanınızdayız diyoruz. Biz o katkıyı yerel yönetimli olarak gösterdiğimiz sürece de bu barış projesi çok daha hızlı olacaktır diye buna inanıyorum ben.
Bu kültür evleri, kültür şeyini açmışken bir de mesela çok birebir şey olduğu için, bağlantılı olduğu için soruyorum. Taziye evleri mesela. Onu da bir sohbetimizde söylemiştiniz, aklımda kaldı.
Şimdi bakın, 2 yıl bir Doğu Güneydoğu'daki hizmetimde şunu gördüm. Çok önemli. Bir, aileler kalabalık, nüfus büyük. Yani ataerkil yapı devam ediyor. Bağlılık devam ediyor.
İstanbul'a göç etmişler.
İstanbul'a geçince küçücük apartman dairelerinde bu insanlar sıkışıyor. Bir cenazesi olduğunda taziye denen bir gelenek burada da haklı olarak yaşatılmak istenir. Şunu asla unutmayın. Bakın köyden geldiler, köylülüğünü getirdiler anlayışı yanlıştır. İnsanlar gelenekleriyle, görenekleriyle insan olurlar. Ve her biri ayrı bir zenginliktir.
Toplum da geleneği bilmeyen toplum olur mu?
Aynen öyle.
Tabii.
Şunu unutmayın. Toplumda bu tür etkinlikler olmazsa asıl çimentosu işte bunlardır. O zaman herkes birbirinden ayrışır.
Tabii.
Çünkü bunlar mutlu gününüzde, acılı gününüzde birlikte olmaktır. Örnekleme yapıyorum. Doğuda, Güneydoğu'da taziye gitmek ya da Karadeniz aileleri daha kalabalıktır.
Küçücük bir 70 metrekarelik bir dairede zaten nüfus kalabalık, üstüne üstlük birileri taziye geldi.
100 kişi, 200 kişi, 300 kişi.
Yüzlerce kişi. Peki bir ikram. Ha, bunu nasıl çözebiliriz? Bu tür geleneklerin daha çok olduğu mahallelerde ilk aşamada belki taziye çadırları ama sonrasında kültür evleri yaparak insanların bir köy evindeki gibi taziyelerini orada kabul etmelerini sağlayacağız. Belediye olarak biz bunu katkı yapacağız. Yetmedi, ikinci bir şey. Halen İstanbul'da farklı belediyelerde uygulanıyor. Cenazesi var. Biz kendilerine soracağız. Belediyemizin ücretsiz şöyle bir hizmeti var. Yemek göndermek. Böyle bir talebiniz varsa sayıyı bize söyleyin. Bu yemeği biz belediye olarak sağlayacağız.
Tabii kendi gücü varsa zaten yapacak.
Yok. Tabii ki zaten bizim insanımız toktur. Bizim insanımız bu konuda açgözlü göstermez.
Evet.
Ama imkanı yoksa biz bunlara yalnızca destek vereceğiz bu konuda.
Evet. Bunları bu yöreyle ilgili söylediğiniz şeyleri mahallelerde yapacaksınız, merkezlerde de taşıyacak mısınız? Örneğin mesela Siirt Mahallesi'nde bir o kültür meselesiyle ilgili orada bir şey yaptınız diyelim ki, ya da orada mı yapacaksınız bilmiyorum ama orada yaptıktan sonra belki merkezdeki insanların da görmesi için mesela ana merkezde bir alanda, büyük bir alanda tabii yapacak mısınız yoksa ayrı ayrı mahallelerde mi yapacaksınız?
Hayır. Yani ben o mahallelerin bir kez daha ekonomik olarak canlanması, bu dönüşümü, bu kapalılığını ortadan kaldırmak için söyledim.
O anlamda söylüyorum. Evet.
Tabii ki bizim amacımız zaten bunu Kartal'ın merkezine taşımak. Kartal'ın şöyle bir şanssızlığı var. Birbirine paralel doğu-batı düzleminde geçen iki tane kesici nokta var. Bir E5, iki demiryolu. Yeni adıyla Marmaray. Şimdi bu ikisi Kartal'ın tam ortasından geçince Kartal'ı böldü, parçaladı.
Bölmüş, evet. Evet.
Yetmedi. Merkezdeki Adliye Sarayı kuzeye taşındı, E5'in kenarında. Yetmedi, merkezdeki kaymakamlık stadın arkasına taşındı.
Evet.
Merkezdeki büyük hastanenin polikliniklerinin çoğu E5'in kenarına taşındı. Şimdi Kartal'ın merkezi ölüyor. Kartal'ın merkezi, yani bir şehrin merkezi, ana noktası eğer ekonomik olarak zayıflamaya başlarsa o ilçeden kaçışlar başlar. Biz Kartal'ın merkezinin canlılığını korumaya çalışıyoruz. İlerleyen dakikalarda konuşacağız. Diğer ulaşımla ilgili projelerimizde konuşacağız. Biz insanları Kartal'ın merkezine çekmek istiyoruz. İşte festival bu yüzden. Şimdi tabii konudan konuya geçmiş olacağız ama tabii yetki de henüz bizde olmadığına göre ama biz elimizdeki veriler üzerinden konuşuyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Kartal merkezde belediyemizin bir binası var. Yeni binasına zaten taşınacağı için merkezdeki bina kaymakamlık tarafından da boşaltılacağı için orada askerinin bir yeri var, kaymakamlık boşaldı, nüfus tapu boşaldı, gitti.
Onlar da boşalacaklar zaten, evet.
Herkes kendi yerine gidince merkezde boş bir binamız var.
Bizim niyetimiz şu. Bir, orada güzel bir konferans salonu yapmak. İkincisi, bir katında çocuk yuvası yapmak. Ama bundan hariç özellikle konfederatif tarzda yapılanmaya gitmiş bölge derneklerine orada temsilcilik vermek. Amaç şu, merkeze çekebilmek. Yani o insanları merkeze geldiklerinde. Toplantılar onda salonu kullanabilmek, fuaye alanlarını kullanabilmek.
Yani ressamlara mesela orada fuayla bir girişte mesela belki fuayla salonu olabilir yani.
Tabii, tabii, tabii. Yani zaten biz bundan sonra hani yeni binalar yapar isek eğer, tamamıyla yeşil belediyecilik anlayışı üzerinden binalar yapacağız. Yani girişlerinin açık, havadar, low cam dedikleri dış cephelerinin gün ışığını geçiren, saydam ama ısıyı geçirmeyen giydirmelerle böylelikle çok daha ferah alanlar yaratmak.
Bahçeli mahçeli, yeşillik tabii değil mi?
Tabii ki yani böyle şeyler düşünüyoruz. Yani o merkezdeki binayı biz bölge derneklerine tahsis edersek bir canlılık orada zaten olacak. Ama bununla beraber bir sokağımızda yalnızca el sanatları ve yöresel ürünler üzerinde, tamamen ticari, yine hizmet sektörü üzerinden böyle bir alana çevirmek istiyoruz.
Hı hı.
Bu yapıyla da markaların haricinde biz Kartal olarak yöresel ürünlerle, yöresel hizmetlerle de önde olmak istiyoruz. Bütün
Bir kafanızda bir cadde, bir sokak falan var mı yoksa o zaman bir yer mi ayarlayacaksınız yani?
açıkçası var. Yani hani trafiğe açık olan bir cadde niye var ama tabii onu söylemek çok şey olmuyor.
Var değil mi? Tabii tabii, gerek yok. Evet.
Yani bu kafamdaki fikir yalnızca.
Evet.
Tabii böyle bir görev bize tevdi edildi. Biz seçimi aldık. Ondan sonra bunun fizibilite çalışmaları yapılacak.
Tabii.
Artılar eksiler ortaya konacak. Ondan sonrasını bu söyleyeceğiz o koşulda zaten.
Çok güzel. Yani mesela bu bazı yerlerde, Avrupa'da da birçok yerde mesela uygulanıyor bu tür yöresel el emeği yapılan yerler, sokaklarda, caddelerde mesela, Kadıköy'de de mesela var ama tabii Avrupa'nın bazı kentlerinde çok daha böyle yaygın. Bizim İstanbul'un bazı yerlerinde de şey geldiği zaman direkt mesela aklında o varsa direkt oraya gidiyor. Hani işte bu sokak, burası o burada bu iş yapılıyor diye oraya gidiyor. İşte sevgili hocam, bir telefonumuz varmış, onu bir alalım. Tekrar devam edelim. Alo. Alo.
Alo. Alo.
Buyurun efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kiminle görüştük?
Fikret Ayan.
Buyurun.
Acaba belediye başkan adayımızın Kartal'ın mahalleleriyle ilgili projeleri nelerdir?
Kartal'ın mahalleyle ilgili projeleri nelerdir?
Evet.
Tamam sevgili hocam, çok teşekkür ediyoruz. Var mı başka sorunuz?
Başka yok.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İyi yayınlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, yani özel olarak biz belki üstünden geçtik ama belki detaya siz girecektiniz daha sonra ama en azından sormuşken bunları da çıkarmış olalım.
Yok. Peki şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Geneli için konuşuyoruz ilk başta.